Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Niğde'den sesleniyoruz. Otomotivlerinizle ilgili böyle bakımla ilgili aklınıza gelebilecek uğrak bir noktadayız. HSN Otomotiv. Hasan Usta yanımızda, girişimci birisi. Arabanıza değer ve önem veriyorsanız işte uğrayacağınız adresteyiz. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun Hasan Ustam. Şimdi sizi bir tanıyalım şöyle kısaca sohbete geçmeden sonra işlerinizle ilgili konuşacağız.
Ben Hasan Usta, Niğde HSN Otomotiv'in sahibiyim.
Tamam. Kaç yıl oldu sektör ustam?
3 yıldır bu sektörün içerisindeyiz.
Tecrübe.
Yani 3 yıldır kendi dükkanımdayım, evet.
Kendinizin isim olarak. Ama geçmiş
Rahat rahat 12-13 yıldır da daha önce zaten İstanbul Tuzla'da çalıştık.
bir tecrübeniz oldu.
Tabii ki çıraklığımız falan orada geldi.
Tamam.
Ondan sonra işte bu tarafa geldik. Niğde'ye geldik. Kendi memleketimizde. Kendi memleketimizde dükkan açalım dedik.
Güzel.
Kendi dükkanımızı açtıktan sonra da işte bu sektöre devam etmeye başladık.
İşleriniz nasıl? Memnun musunuz?
İşlerimiz bin şükür tabii.
Yani iyi ki açtık diyor musunuz?
Çok şükür tabii ki ya.
Tamam, güzel.
İnsan kendi dükkanının tabii patronu olmak kolay bir şey değil tabii ama işte güzel.
İşini yapması daha güzel, daha keyifli. Evet. Neredeyiz biz? Bura hangi sanayi diye geçiyor?
Bura Niğde Atasanayi sitesi.
Tamam. Blok olarak neredesiniz? A blok, C blok.
Özçelik Sokak burası.
Ha, Özçelik sokaktayız. Tamam.
Evet.
Şimdi burada hangi araba gruplarına bakıyorsunuz model olarak?
Çoğunluğumuz Volkswagen, Seat, Skoda, Audi.
Hı hı. Biraz daha mı yoğunluk öyle?
Ama işte bizim ya çoğunluğumuz hep Volkswagen üzerine.
Tamam.
Ama şimdi ya hatırını kıramadığımız kişiler çok.
Ama böyle hatırını kıramayacağınız kişiler oluyor.
Eşimiz, dostumuz, akrabamız.
Evet, evet.
Bir de şimdi köyümüz buraya yakın olduğu için şimdi köyden tanıdıklarımız geliyor.
Oradan da geliyorlar.
Onlara tabii yok çekemiyoruz. İstemsiz bir şekilde onların da işini halletmeye çalışıyoruz.
Tamam. Randevuyla mı çalışıyorsunuz? Nasıl sisteminiz?
Şimdi şöyle, işi yoğun, işi çok, işi uzun sürecek abilerimiz, arkadaşlarımız var, müşterilerimiz var. Onlar randevuyla geliyorlar.
Hı.
Ama çoğunluğunda öbür diğer eşimiz, dostumuz çıkıp geliyor. Ha biz de onlara zaman ayırabiliyor mu? Yani illaki istemsiz bir şekilde oluyor.
Hı hı. Evet, evet. Peki şimdi sürücülerimiz araçlarına değer ve önem verenler size geliyorlar. Ama siz onlara tavsiyelerde bulunuyorsunuzdur mutlaka.
Kesinlikle.
Yıl içerisinde neye dikkat etsinler?
Periyodik yağ bakımlarına dikkat etsinler. Mesela araçların lastiklerine olsun, tabii sularına olsun, kesinlikle.
Yıllık değişimler değil mi? Antifrizimiz.
Mesela yağlarını, filtrelerini zamanında yaptırdıkları mı o zaman üzülmezler.
Bir de yakıt da önemli değil mi? Aldığımız yakıt istasyonları da önemli.
Yakıt kesinlikle önemli. Şimdi şöyle bir şey, zaten araçlarımızı yağ bakımını aldıklarında yakıtın biz filtreleri değişim olduğunda hani pis oldu muydu zaten biz onları kendisine öneriyoruz.
Diyorsunuz hani bilindik yerlerden alsınlar.
Onlar da tabii yani
Tamam. Bunlara da dikkat etsin diyelim sürücülerimiz.
kesinlikle.
Peki.
Şimdi sizi tercih eden müşterilerinize cümlelerinizi toparlayarak bir teşekkürünüzle kapatalım. Neler söylemek istersiniz?
Herkese Niğde Atasanayi sitesine HSN Otomotiv olarak beklerim. Maksat işten ziyade çayımızı, kahvemize, yemeğimize olsun.
Evet, evet.
Buyursunlar, gelsinler.
Gelsinler. Sizinle bir tanışsınlar diyelim.
Kesinlikle.
Herkese de teşekkür ediyoruz.
Bizi tercih eden herkese de sonsuz teşekkür ederim.
Evet.
Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin.
Peki, ben de verdiğiniz değerli bilgilere çok teşekkür ediyorum. Aracına değer ve önem veren herkesi iş yerinize ben de davet ediyorum. Yıllık bakımlara dikkat edin değerli sürücülerimiz. Yolda başınıza herhangi bir şey gelirse de bu civarda lokasyon olarak beyefendiye ulaşmanız Hasan Usta'ya yeterli diyelim. Peki ben size başarılar diliyorum. İnşallah ilerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın inşallah.
Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun.